Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızda olacağız. Bugün güneş sisteminin maketini yapacağız arkadaşlar. Hazır set halinde bir maket aldık. Bunu göstereceğim size. Daha önce bu maketin farklı versiyonları vardı. Strafor top, ahşap çubuklardan oluşan. Onlar biraz daha amatördü. Bu benim uzun süredir beklediğim bir şeydi. Daha profesyonelleri var belki ama okul düzeyinde hem ucuz ekonomik olacak şekilde çıkmasını bekliyordum. Böyle bir şey elimize ulaştı arkadaşlar. Emin İş'in yaptığı bir maket. Birazdan bunun incelemesini yapacağız. Kuracağız. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama önce introyu izleyelim. Sonra videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar daha iyi görüntü verebilmek için böyle bir üstten çekim hazırladım. Şimdi yavaş yavaş açıp ne olduğunu görelim. İlk önce böyle güzel bir tanıtım broşürü karşılıyor bizi. Hem burada kurulumunun nasıl olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda Türkçe, malum Arapça ve İngilizcenin açıklamalarında olduğu bir bilgi broşürü karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Boyamak için çok güzel. Bu gerçekten iyi düşünülmüş. Boyamak için böyle bir boya seti düşünülmüş. Gerçekten güzel bence. Şöyle bir parçamız var. Buna bakacağız ne olduğuna. Muhtemelen o Satürn halkası bu. Şöyle bir set arkadaşlar. Bunu kenara koyalım. Paketimizi açalım. Şu zemini bu zeminin üstüne geliyor arkadaşlar. Birazdan kurarken göreceğiz. Bütün gezegenlerin çubukları bunun üzerine gelecek. Şunlar da gezegenlerimiz. Neden Strafor'a göre daha iyi dedim? En azından plastik birbirine geçmeli. Kaplaması, boyaması ya da kurulumu daha kolay Strafor'a göre. O yüzden ben bunu daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey olmuş. Bunu birazdan kuracağız hep beraber. Bunlar gezegenlerimizin çubukları sırasıyla şeye dizeceğiz. Fakat paketleri kontrol ederseniz bunlar muhtemelen paket içinde esnemeden kaynaklı yamulmuş. Bunları biraz düzeltip kurabilirsiniz. Ben şimdi üstünkörü yapacağım. Siz daha özenerek yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi sırasıyla başlayacağız arkadaşlar. Ben önce bunun üzerine dizeceğim. Sonra bunu buna yerleştireceğim. İlk önce en üst çubuğu. Ben şu ayrıntıyı göstereyim size. Diğer makette kurarken fark ettim. Şurası, bu delik gayet iyi ama bu tarafında çapaklar var. Bunları temizlerseniz daha iyi geçiyor. Buna dikkat edersiniz arkadaşlar. Şu çapakları aldığınız zaman kurulumu daha kolay olacaktır. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi bu yamuk, bunları siz biraz düzeltip mandalla falan bir sabitleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce bunu geçiriyoruz. Sonra bir kısasını. Aynı zamanda görülebiliyor mu bilmiyorum. Burada açıklamaları da var. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Burada açıklamaları da var. Takarken zamanınızı almayayım. Ben bunları takayım. Geleyim arkadaşlar. Sonuç olarak karşımıza çıkan görüntü bu arkadaşlar. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Kanalıma ve videoma, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Abonelikler bizler için moral kaynağı oluyor. Yeni videolar, yeni eğitici videolarla karşınızda olmak için bize gerçekten moral ve itici güç oluyor arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle bir görüntü çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Daha sonra bunu bu zeminimize sabitliyoruz. Olay bu. Şimdi sıra bunları kurmaya geldi. İlk başta söyledim aslında. Bunu ben böyle bir şey çıkmış dedim ama bilemiyorum. Belki daha önce de çıkmış olabilir. Benim elime yeni ulaşmış olabilir. En azından ben yeni gördüm arkadaşlar. Ama çok beğendim, onu söyleyeyim. Şimdi bunları tek tek keseceğiz. Parça parça keseyim. Kopması, yani hangisi hangisini karıştırmayalım. Geliyor. Şimdi keseceğiz arkadaşlar. Kopya çekmek için kağıdımı aldım çünkü ben bunun sıralamasını gerçekten bilmiyorum. Buradan kopya çekerek yapacağım. Şu en büyüğü güneş olmalı. Şöyle. Bu da bu üste geçiyor arkadaşlar. Bunu ister boyayıp yapın, takın. Ya da buraya takın sonra boyayın. Hangisi hoşunuza giderse, hangisi uygun olursa. Burada boyamak sanki biraz daha kolay olur. Üzerinde sabit bir şekilde olduğu için boyaması daha kolay olur gibi düşünüyorum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Satürn'ü geçirdim halkasını. Şu ortayı çıkartıyoruz. Halkayı geçiriyoruz. Satürn kaçıncıymış? 1, 2, 3. Alttan üçüncü. Şu şekilde. Ondan sonra ne var? En büyük gezegen herhalde bu. Jüpiter. Jüpiter'i yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Uranüs'te Neptün'ü yapacağız şimdi. Şunu bir tanesini ben
What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
bunu Neptün olarak yapıyorum. Bunların 3 aşağı 5 yukarı şeyleri birbirine yakın boyutları.
19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Uranüs.
I'm just as surprised as you.
Diğer gezegenler birbirlerine yakın genelde. Şimdi ne kaldı? Mars, Dünya. Dünya bunların içerisinde en büyük. Şunu Dünya olarak yapıyorum. Sanki üzerinde kıtalar var gibi. Şöyle göstereyim. Üzerindeki çıkıntılar kıta gibi duruyor. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Şunu Mars olarak yapıyorum. En küçük Merkür. Güneş'e en yakın gezegen olarak bunu yapıyorum. Bir tane Venüs kaldı. Venüs'te yaptığımız zaman ana hatlarıyla maketimiz hazır. Bunu takamamışız. Ana hatlarıyla maketimiz hazır. Şimdi yani ben bunu bu şekilde bırakacağım. İsterseniz siz boyayıp istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Burada açıklamalar, kağıdındaki açıklamalarda neyi nasıl yapmak isterseniz onu anlatmış. Gayet güzel anlatmış. Renklerini buradan net görebiliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde arkadaşlar hem bilgilerini hem de 3 aşağı 5 yukarı renklerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Diğer videolara da göz atarsanız sevinirim. Eğitici, öğretici maketlerle ilgili birçok video var. Herkese bol şans. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.